Erkeklerden nefret. Aa, bu neymiş arkadaş? Ay, gidelim bunun annesinin elini ayağını. <laughs>
Böyle hani filmlerde olur ya, rüzgar eser, saçlar uçuşur falan. Romantik müzik girer araya. Arkadaş ben bir şey söylemedim.
Şöyle ağzını şöyle şöyle yırtsaydın aşkım. Şöyle.
Kadın erkek.
Kadından erkek böyle. <laughs> Daha bunun ergenliği var, askerliği var. Oho.
En güzel biziz.
Evet.
En iyi biziz. <laughs> En genç biziz.
Bizim bütün sevdiklerimiz çok güzel. Bütün sevdiklerimiz çok iyi. Geri kalan herkes bok püsür.
Hep sevdiklerimiz öyle. Evet evet. <laughs> Salak sepet geziyor geri kalan.
<laughs> Geri kalanlar salak sepet geziyorlar işte. <laughs> Harikayız yine. Bebek gibiyiz be, bebek!
<laughs> Nasıl hoşuma gitti.
Nasıl seviyorsun? Bir biz iyiyiz be aşkım.
Bir biz iyiyiz.
<laughs> Bir biz güzeliz.
Herkes herkes pis kaka.
<laughs> Tükaka.
Sesler tamam. Sesçimiz, ışıkçımız, kameraman arkadaş.
<laughs>
<laughs> Rambo yerinde, sizler yerinizdeyseniz başlayalım yeni <laughs> videomuza.
Rambo tamam. Başlayalım, bu sefer söz verdik. Hızlı geleceğiz dedik. Umuyoruz dedik. Sözümüzü tuttuk. Geldik.
Geldik.
Buradayız.
Allah buradayız.
Bizim gibi sözünün erile, <laughs> erile ne be, eril ne?
Erile. Erile.
<laughs> Bu ne be? İşte sevmem öyle eril lafını. En nefret ettiğim laf eril. <laughs> Erillikten nefret. Erkeklerden nefret.
<laughs> Evet, erkeklerden nefret. Bu ara erkeklerden nefret modum açık.
<laughs> Evet. Bir süredir açık gerçekten <laughs> ama çok tatlısın.
Kapatan biri olmadı çünkü. <laughs> Biri kapatsaydı kapatabilirdim.
<laughs> Bugün şeyi konuşmak istiyorum seninle. Hani genelde böyle birçok kişinin anlaşamadığı bir konu. İlk görüşte aşk var mıdır yok mudur?
Aa, vardır. <laughs>
Aa, burada da gene tutmuyoruz birbirimizi.
Sen inanmıyorsun.
Aa, inanmıyorum, ilk görüşte aşk olmaz. E, bence olmaz.
Bir oluyor ki.
Var mı öyle? <laughs> Manyak. Kıza hoşlantı değil mi be? Çok hoşlanma böyle. Fıkır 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 olmayı.
Bak şöyle anlatayım. Böyle bir hikayem var çünkü.
Tamam.
O yüzden var diyorum.
Ay. Harika.
Yoksa yaşamasam yok derdim. Tamam.
Ya, ne, bu ne heyecan benim hala mı?
<laughs> Evet bak anlatınca bile heyecanlanıyorum anlatacağım diye demek ki.
Oha. Ay çok heyecan. Beni bile heyecanlandırdın.
Şimdi şöyle olmuştu.
Hı.
Hiç tanımadığım insanlarla bir organizasyona katılıyorum. Şimdi ilk giren herkesle selamlaşıyoruz. Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz?
Hı.
Kafa sallıyorsun, gülümsüyorsun falan. Biri girdi içeri. Sana <laughs> yemin ediyorum belki de iki saniye, üç saniye bakıştık. Gülümsedik birbirimize. Ama on beş dakika boyunca birbirimize baktık zannediyorum.
<laughs>
Zaman yavaşladı.
Hani filmlerde olur ya, rüzgar eser, saçlar uçuşur falan.
Hadi be!
Romantik müzik girer araya. Aynı o sahne. Hayatımda ilk ve tek yaşadığım anıydı. Öyle yani. Tabii sonra tanıştık, görüştük, konuştuk falan ama uzak yerler vesaire olmadı.
Peki o görüşme esnasında falan böyle o aşk hissettiğin şey devam etti mi?
Aşkım bak, elim ayağım titriyor.
Gerçekten mi?
<laughs> Yanına gittim. Ben ona <laughs> bir dosya verecektim.
Çok güzel ya.
Flash bellekle.
Ha, tamam.
Birçok kişiye dağıtıyorum. Herkes kopyala yapıştır yapıyor. Abi ona taktık, kopyala yapıştır yapacaksın.
Hı. Hı.
Onun da eli ayağına dolaşmış ki.
Ay!
<laughs> Dosya yok ortada. <laughs> Dosyayı silmiş. Benim zaten ter basmış, heyecanlanmışım. O da herhalde heyecanlandı mı ya da heyecanlanmadı, ben mi öyle anladım bilmiyorum.
Heyecanlanmıştır ya.
Ee, heyecanlanmıştır diyelim.
Evet, heyecanlanmış.
<laughs> Sonra aa, dosya nerede falan pişman. Dosyayı aradık, bulduk, tekrar koyduk. E, heyecanlandık galiba falan gibi bir cümle geçti ikimizin arasında. Benim onunla daha sonra konuşup numaralarımızı aldık, verdik, buluşalım, kahve içelim falan. Ben kahve içmeye gideceğim. Yüreğim ağzımda.
Şurada atıyor değil mi?
Burada attı. Geçmedi o.
<laughs>
Sonra tabii zamanla araya zaman, mesafe, <laughs> her şey girdikçe unutuluyor. Ama o hissettiğim şeyi asla unutmadım. Ve bir kez daha ben böyle bir şey yaşamadım.
Ya.
O yüzden bence var. Yani olsa aşk olurdu. Güzel bir ilişki olurdu belki. Olmadı ama ben buna ilk görüşte aşk diyorum.
Çok tatlı bir hikaye ama. Çok güzel.
Hmm.
Böyle kalp kalp.
Evet. <laughs> Yemin ediyorum kalp kalp.
<laughs>
Evet, o slow müzik girdi. Ben on beş dakika boyunca saçlarım uçuşarak <laughs> uçuşarak böyle baktık yani biz birbirimize.
Evet, evet. Sen anlatıyorsun zaten, ben canlandırıyorum gözümde. Çok güzelmiş. Benim öyle bir hikayem yok. Öyle birini görüp de böyle <laughs> evet.
Olsa inanırdın. <laughs>
<laughs> Görüp de böyle zınk ooo falan diye. Evet, görünce böyle çok beğendiğim oluyor. Çok aa bu neymiş arkadaş. Ay, gidelim bunun annesinin elini ayağını. <laughs> Annem sen ne yaptın ya? <laughs> Direkt annem bak farkındaysan. Bu ne işçiliktir, bu ne güzel malzemedir.
Ne güzel çocuk yaptı.
<laughs> Diyesimiz geliyor tabii ki. Ama ben aşkı çok sevimli bir yerde görmüyorum. Belki de ben öyle yaşamadığım için bilmiyorum. Aşk benim için biraz daha böyle kaotik bir şey, hastalıklı bir şey. Çünkü mantığınla hareket etmeyi bırakıyorsun ya, ben kontrol delisi olduğum için kontrol <laughs> gidiyor ya elden. Otokontrol devre dışı diyor pilot. <laughs> Artık diyor yapacak hiçbir şey yok yani. Burası ne hissediyorsa öyle olacak. Öyle olduğu zaman da ben çok çok zorlanıyorum. Git diyorsun ama içeriden böyle köpek gibi acı çekiyorsun. Allah'ım git diyoruz ama ne olur gitmesin ya, ne olur kalsın. O durum var ya işte böyle mantığınla duyguların arasında kaldığın. Bu çok zor ya. Aşk da o yüzden bana zor geliyor. Birine aşık olmayı tekrar ister miyim? İstemem. Sevmek isterim sadece. Gerçekten çok zorlanıyorum. Çok tutkulu oluyor. Çok yüksek. <laughs> Ben zaten yükseğim. <laughs>
<laughs> Tutabilene aşk olsun oluyor yani.
Tut beni tutabilen aşk olsun o saatten sonra. O yüzden böyle sevgi daha tatlı geliyor bana. Daha şefkatli oluyorsun ve evet mantığınla da hareket edebiliyorsun orada. Burada bir tartışma var. Evet ama bunu çözebiliriz gibi bir yerden <laughs> yaklaşıyorsun.
<laughs>
Aşıkken öyle olmuyor ki. Her şey büyüyor gözünde.
Tabii aşk.
Ona hissettiklerin büyük olduğu için her şey büyüyor. Ne garip bir şeyse böyle perde iniyor zaten. Ne yapacağını bilmiyorsun. İçerisi bak, burası başka bir şey söylüyor, burası başka bir şey, o ortak nokta falan. Zor. Bir daha aşık olmak istemem. Seveyim, çok seveyim. O da beni çok sevsin. Böyle naif, huzur içinde.
Aşk olur. <laughs>
<laughs> Anladın mı? Sakin sakin. <laughs> Stabil gitmez.
Tabii a- aşk fazla tutkulu olduğu için.
Benim hiç... Evet, çok tutkulu olduğu için benim hiçbir ilişkim stabil gitmez ama böyle gidebildiği kadar stabil gitsin isterim.
<laughs>
Zorlanıyorum çünkü. Bana göre değil yani aşk. Bir önceki videoda söylediğim gibi yatak döşek hasta oluyorum ben. Ne meraklıymışım ben de hasta olmaya be. İşte sevmem hasta olmayı.
Hasta olacak yer arıyorsun sen de.
<laughs> Lafını söyledi, rahatladı. <laughs> Bu arada işte sevmem hasta olmayı. Hiçbir yerim ağrımasın, burnum bile akmasın. Böyle hastalık hastası insanları da sevmem. Oram ağrıyor, buram ağrıyor. Hep böyle bir problem, anladın mı? Negatif enerji. Hep böyle.
Sevmeyiz.
Enerjisi düşük insan sevmem.
Evet.
Ve böyle hani gelir böyle seni böyle anlatır da anlatır, anlatır, anlatır. Böyle kör kuyulara çeker ya seni böyle.
Ruh emici.
Evet, ruh emici.
<laughs> Ruh emici diyorum ben onlara.
Gerçekten hiç hiç tahammül edemiyorum. İkinci görüşmem olsun asla istemiyorum ve ayarlarım da yani denk getirmem o insanlarla.
Bir şey geldi aklıma şimdi. Anlatayım mı?
Anlat.
Bir arkadaşımdı, kız arkadaşım. Bir gün hani hiçbir şeyim yok, iyiyim. Böyle yoldan geldi ziyarete. Ya aa, Mukaddesciğim nasılsın, iyi misin? İyiyim. Sen nasılsın, hoş geldin falan. Ben seni bir kötü gördüm.
Aa evet, öyle insanlar var.
Sen bir iyi değil gibisin.
Ha, evet.
Yo iyi. Depresyonda mısın sen?
Aa, aa, bak bak.
Ay Mukaddes depresyondaymış, onu yalnız bırakın, o birazcık dinlensin falan. Arkadaşım ben öyle bir şey söylemedim.
Şöyle ağzını şöyle şöyle yırtsaydın aşkım. Şöyle şöyle.
Hani o an hiçbir şeyim yoksa "Aa, ben çok hastayım falan diyesim geldi.
Allah Allah, evet var ama böyleleri.
Bütün ruhum.
Böyle görüşmüyorsun, görüşmüyorsun, karşılaşıyorsun. Benim bir tane oldu öyle. Yürüyen merdivende karşılaştık kızla. Yıllardır görüşmüyorum. Karşılaştık bana böyle, aa ne kadar kilo almışsın.
Sevmem.
Tatlım, belki ben hastayım. Belki ilaç kullanıyorum. İnsanlara şunu yapmayın ya. Çok zayıflamışsın, çok kilo almışsın.
Evet.
Bilmiyorsun çünkü, anladın mı?
Ne olduğunu.
Belki bir şeyim var, bir hastalığım var. Allah korusun bir şeyim oldu ve ben ilaç kullandığım için ister istemez kilo alıyorum. Denir mi ya? Ya da işte çok kilo vermişsin. Belki hastayım. Belki hakikaten derdim tasam var. Çok acayip. Hemen böyle ben makyajsız çıkayım. Hemen. Ne oldu ya? Hasta mısın? Hayır, lösemiyim.
<laughs> Yani sadece
<laughs> O yüzden böyle bembeyazım yani. İstiyorlar ki hani sen ona anlat. Bazıları var çünkü o kaostan besleniyor.
<laughs> kötü şeyi duymak istiyor.
Anladın mı? Kötü ha.
Senden kötü haber duymak istiyor galiba, değil mi?
Ondan besleniyor. Evet. Sen böyle anlatacaksın. Çok derdim var falan yapacaksın böyle ona. Sonra o da sana anlatacak.
İyice artık orası leş gibi böyle lağım gibi bir yer olacak orası.
İnsanlar birbirlerinin <laughs> enerjilerini sömüre sömüre.
Var ama öyle insanlar aşkım ya. Özellikle böyle iş yerlerinde falan oluyor ya. Onda çok zorlanıyorum ben bir de.
Hmm.
Hmm, yapıyorlar yani. Seni düşürmek için.
Yapıyorlardır. Yani böyle kalabalık ekiplerle, kalabalık iş yerlerinde olabilir.
Evet, kalabalık ekiplerde çok oluyor. Ben eğlenceli insan seviyorum ya. Böyle gülen, güldüren insan seviyorum. Bir de kafası çalışacak. Zaten kafası çalışan insan ancak güldürebiliyor beni. <laughs>
Evet ama öyle kafası çalışacak.
Evet ya. Evet. Zeki olacak yani biraz.
Geri zekalı sorulardan <laughs> uzak duracak gibi.
Zekan... <laughs> Zekanın köpeği. Gerçekten öyle. Eğlenceli, pozitif, karamsar olmayan böyle insanları seviyorum.
Mesela çok zeki, seni çok güldürüyor ama tipine baktığın zaman tam da senin istediğin gibi değil.
Hı.
Yani güzellik algına uymuyor diyelim.
Hı hı.
Çirkin demeyelim şimdi, kimseye çirkin demek hoş olmuyor geliyor bana.
Doğru söylüyorsun, aynen. Kimseye çirkin demeyelim.
Yani çünkü herkesin farklı bakış açısı var.
Evet.
E, öyle biri etkiler mi?
Etkiler ya valla. Ben kadında da erkekte de güzel seviyorum. Ama böyle kafası çalışıyorsa, dediğin gibi güldürüyorsa, karşılıklı enerjimiz tutuşuysa falan o zaman çok tipine bakmıyorum. Zaten ben sevince benim gözüme perde iniyor. Sonra o bana dünyanın en yakışıklı adamı geliyor. Bitene kadar. Yani bana desen ki şu mu şu mu hep onu seçerim ya.
<laughs>
O o o o. <laughs> Gerçekten başka erkek gözüm gözüne değsin istemiyorum.
Alternatif yok.
Öyle seviyorum çok sevince. Bitince de şöyle oluyor tabii. <laughs> Hikaye çirkin biriyle bitince de şöyle oluyor. Bu mu lan? <laughs> Oğlum buna mı ya gerçekten? <laughs> Benim perdeler açılıyor ya çünkü böyle bakıyorsun Instagram'dan yeni fotoğraf atmış böyle oluyor. Allah kahretsin. <laughs>
Nasıl ya?
Nasıl be Betül? <laughs> Yoklukta mıydın be aşko?
<laughs> Ne oldu yani?
<laughs> Öyle de mi boşluğa düştün be kızım? <laughs> Halbuki öyle değil yani. Güzel şeyler hissetmişsin falan. Bakmamışsın yani tipinin ne olduğunu. Ben bakmam. Hiç umurumda olmaz yani tipinin ne olduğu. Var öyle hikayelerim biliyorsun.
Enerji uyuması.
<laughs>
<laughs> Enerji uyuması bence. Enerji uyduğu zaman işte o enerjimiz de nasıl uyuyor? Bizim zeka seviyemizde, bizim espri anlayışımıza uygun, bizim mizacımıza uygun insanlarla bence daha iyi anlaşabiliyoruz.
Hı hı.
Onlarla enerjimiz tutuyor.
Denginle.
Evet.
Denginle olduğu zaman o enerji tutuyor. O zaman da bakmıyorsun yani tipinin ne olduğuna.
Evet.
Benim mesela olmaz dediğim şeylerden bir tanesi tembel. Tembel insana tahammül edemiyorum.
Hmm.
Ne kadar komik olursa olsun, ne kadar zeki olursa olsun, hiçbir iş yapmıyorsa, bundan kastım böyle para kazanmak anlamında değil. Gerçekten hayatta hiçbir şey yapmıyorsa, kendini geliştirmek adına hiçbir şey yapmıyorsa, ben o insandan buz gibi soğuyorum. Çünkü dünyaya sadece yiyip içip sıçmak üzerine geldiğimizi düşünmüyorum. Hepimizin bir şeyi var. Bir amaç uğruna geldiğimize inanıyorum. Herkes bir şey yapmaya çalışıyor. Belki birilerinin imtihanıyız, bilmiyoruz.
Ama böyle ot gibi yaşayan tipler var ya. <laughs> Bildin onu. Biliyorsun.
Onlar <laughs> emin ol daha mutlu yaşıyorlar bizden.
Tabii canım, manyak mısın herhalde yani. Onlar gibi mutlusu mu var?
<laughs>
Hiçbir şey dert etmiyorlar. O dünya onlara güzel. Ama bu olmamalı. Bir şey yapmalısın arkadaş yani, ne bileyim. Bir çaba ya hayatta. Ben kimim diye bile sormamış yani hayatı boyunca. Ben neyi severim onu bile bilmiyor.
Gerek duymamış.
Gerek duymamış. Öyle yaşıyor. Vur patlasın, çal oynasın. İşte onları hiç tahammül edemiyorum. O istediği kadar zeki olsun. Dünya güzeli olsun. Teşekkürler. Sen orada oyna sen. Hadi bakalım.
<laughs>
<laughs> Azıcık da salıncağa binersin. <laughs> Biz gidiyoruz. Ağlama arkamızdan. <laughs> Bizim işimiz gücümüz var çünkü. <laughs>
Aynen öyle oluyor.
Evet, o çok önemli. Çünkü biz hakikaten bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ya kendi hayatımızla ilgili. Bir de biz yalnız yaşıyoruz ikimiz de. Hayatta tek başımıza mücadele vermeye çalışıyoruz. Tabii ki ailelerimiz her zaman yanımızdalar, destekler ama hiç kimseden destek almadan tek başımıza ayaklarımızın üstünde durmaya çalışıyoruz. Ve bunun için de gerçekten çok çaba sarf ediyoruz. Hiç çabası olmayan insana da size kusura bakmasın biraz yukarıdan bakıyorum. <laughs> Yapacak hiçbir şey yok. Çünkü işte ekmek aslanın ağzında değil, çok başka yerinde.
<laughs>
<laughs> Biz onu oradan girip böyle söküp <laughs> alıp çıkan insanlarız.
Evet.
O yüzden istiyoruz ki böyle
Bir zahmet karşı taraftakiler de.
evet, bir şeyler yapsın artık. Değil mi?
Aynen öyle. Katılıyorum arkadaşım.
Tamam, ciddi konuştuk. Gene ben bir sinirlendim. <laughs> Yükseldim ben yine bir.
Evet.
<laughs> Başka bir şey soracağım sana.
Dinliyorum.
Yaşın önemi var mı sence ilişkilerde? İkili ilişkilerde. Duygusal.
Kadın erkek.
Kadından erkek böyle.
Bence yok.
Gerçekten.
Gerçekten yaşın önemi yok.
Senden kaç yaş küçüğe kadar okeyiz? Ben çünkü şok şoktayım ya.
<laughs> Ha tabii bir skalamız.
Ben de yok ya o yüzden.
<laughs> Şimdi bak bu <laughs> yaşa ve duruma göre değişir.
Heh, gel hadi. Heh.
Atıyorum yirmi beş yaşındasındır. Senden beş yaş küçük ya da sekiz yaş küçük insan çok küçük, anladın mı? Olmaz artık. E, ne bileyim elli yaşındasındır. kırk yaşında biriyle olabilirsin gibi. O aradaki tolere edilebilir bir seviyede. Ama ben hani bugün bu yaşımda benden bir yaş küçük, iki yaş küçük, birkaç ay küçük. iki üç yaş belki en fazla tolere edebilirim. O da gerçekten kafasının olgunlaşmış olması lazım, büyümüş olması lazım. Çünkü bence erkekler biraz daha geç olgunlaşıyorlar, geç öğreniyorlar. Hani böyle daha olgun bir erkekse benden bir yaş küçük, iki yaş küçük olur, bir ilişki sürdürülebilir ama onun dışında yok. Olgun değilse ya da daha küçükse olmaz.
O zaman zaten senden büyük olması da bir şey değiştirmiyor. Senden büyük oluyor ama olgun değil.
E tabii aynen öyle.
yirmili çocuk gibi davranıyor.
Ha, o, o da olmaz.
Ergen gibi davranıyor. O da olmaz tabii ki ama ben yaş konusunda çok takığım.
Hani takıksın.
Tabii. iki Ağustos bin dokuz yüz seksen sekiz benim için jelibon aga. <laughs>
Jelibon ne ya?
Jelibon işte böyle <laughs> oyuncak. <laughs> Hani at gitsin, anladın mı?
Ne bileyim. <laughs>
Hani kolalı molalı. <laughs> Atıştırmalık yani. Hiç ciddiye alamıyorum küçük olduğu zaman. Ayıp ediyorum aslında belki de ama mutlaka benden büyük olması lazım. Tabii şey de oluyor yani, büyük diye düşünüyorsun, ha bu olgundur falan diyorsun. Bir giriyorsun içine daha ergenliğini tamamlayamamış.
Evet, o da.
<laughs> Daha bunun ergenliği var, askerliği var, oho diyorsun.
Bununla uğraşamam.
<laughs> Bununla uğraşamam ben diyorsun. O da oluyor tabii ki canım. Sadece dediğin gibi yaşla bitmiyor ama ben o konuda biraz önyargılıyım yani. Yaşı küçükse hemen sepet havası.
Evet, du- duyduğun an.
Görüşürüz. Teşekkürler.
Olacağı varsa da olamaz.
Benim çok öyle deliliklerim var ki. Bir, bir sürü takıntım var benim şimdi. O öyleyse olmaz, böyleyse olmaz. Ama ne istiyorsun sen be? <laughs> Gelmişsin kaç yaşına artık, bu saatten sonra geleni değerlendireceksin yani. <laughs>
Hayır canım, öyle de söyleme. Hayır. Aa, bence güzeliz.
Ya bak gördün mü?
Genciz.
Aşkım bir biz iyiyiz.
Bir, bir, biz bu video niye böyle oldu? <laughs> En güzel biziz.
Evet.
En iyi biziz. <laughs> En genç biziz.
Bütün sevdiklerimiz öyleyiz ama biz. Sadece bizim için değil yani. Biz bütün sevdiklerimiz çok güzel. Bütün sevdiklerimiz çok iyi. Geri kalan herkes bok küsür.
Evet, sevdiklerimiz öyle. Evet, evet.
<laughs>
<laughs>
Neydi?
Neydi? Salak sepet geziyor geri kalan.
<laughs> Geri kalanlar salak sepet geziyorlar işte. <laughs> Sebe gibi. Sebe miydi, seme miydi?
Seme ya, seme ben dedim.
<laughs> Semeydi sanki ya.
<laughs> Seme diye bir kelime yok dedi. Seme.
Seme mi?
Seme.
Seme, ha tamam, seme. Seme gibi geziyorlar işte.
Seme gibi.
Sizleri de seviyoruz. Bizi izleyen herkesi çok seviyoruz. <laughs> Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Umarım yine çok hızlı bir şekilde geliriz.
Gibi.
<laughs>
Biz yine hızlıca gelmek istiyoruz. Başka söyleyecek bir şey yok ki. Her şeyi söyledik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki oraya oraya bak.
Ne? Tam bakıyorum. <laughs>
<laughs> Oraya bak.
İstersen bir tane vur ağzıma. Ha? Rahatlarsın aşkım. <laughs> Gerginliğini alırsın. <laughs> Nereye bakayım?
Ne oldu?
Korkmuşum ben de. Hiç korkarım ya. No.
Ee, o zaman
Tokatlamayacaksa beni. Arkadaşım beni dövmeden.
bir sonraki videoda şu tatlılığımı bakın dövmeden diyor. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın. İyi bak ne güzel kapattık ha.
Ben dövüyor mu lan?
Ne? Ne diyorum be, duymuyorum hiçbir şey.
Ben dövüyor mu?
<laughs>
<laughs> Ben şiddet yanlısı mıyım?
Hayır be, nereden çıktı o şimdi?
Dedin ya bu kadar ağzıma vurmadan dedin kapatalım videoyu.
Bu espri de mi yapmayacağız ya? Niye o kadar yavaş kapın başım mı döndü?
Kalk yap tamam mı? Yok.
<laughs> Evet biraz <laughs> eteklerden kalkması değil mi?
Ya. Demirköprü Leydisi olarak.
Evet. <laughs> Bravo! Bravo! <laughs> Yiyeceğim ya. Deli.